Arkadaşlar biz piknik sezonunu açmış bulunmaktayız. <laughs>
Yes, sonunda.
Ee, havalar iki üç santigrat yukarı çıktığı an biz görüyorsunuz Mihraplı'ya pikniğe geldik. Bugün Gülsüm ve Emine'yleyim always. <laughs> Bakalım şey aldık ama hani kendimiz yapmadık, ben çalışıyorum. Ee, Gülsüm yorgun, <laughs> işsiz.
Evde.
<laughs> Emine falan da uğraşmadık açıkçası. Direkt Sur Yapı'dan, klasiktir bu. Mihraplı'ya geliyorsanız Sur Yapı'dan paket alıp <laughs> buraya geçilir.
Sofra bezimizi serelim.
Sofra bezimiz bile var.
Yes.
<laughs> Öyle. Neyse bakalım, muhabbetlerde açarım. Arkadaşlar Emine'ye yer tutturup biz buradaki yere <laughs> çöreklendik. Onu da çağırdık buraya. Bizim şerefsizlik şaka mı? <laughs> Selam.
Selam.
Ne belli olmaz ya.
Evet.
Ha, güzelmiş, iyi bari.
İşte böyle.
Şey, ben de orayı sil sil on saat uğraştım.
Hı.
Sildin mi Aytu?
Tamam ya.
Ya burası daha yakın olunca hemen çöktük biz buraya ya.
Tamam tamam iyi olmuş. Ben bak orada boşmuş. İyi iyi.
Yeni boşaldı ora.
Tamam.
İyi çök bakalım.
Ay diyecektim.
Namaz elbisesi kedi.
<laughs>
<laughs>
Sen teravih dedin diye dedim. Yoksa çok güzel olmuşsun.
Teravih kombini. Hı?
Bayıldım.
Hadi ben çok acık. Arkadaşlar yine bir sürprizle karşılaştım.
İlknur'un doğum günü.
Happy birthday.
<laughs> İyi ki doğdun.
Hadi.
Ama yakamadık rüzgardan ya. Şuraya koyayım.
Rezalet. Pastanı üfle. Hayal. Bir dilek tut.
Bir dilek tut. Ama şey yanmıyor, evet. <laughs> Yanmayan mı?
<laughs> Yağmaya mum yapmışlar. Dur o zaman dileyim.
Dile.
Ya da değil mi?
Dur bir önce bir dışarıdan bir dilek, sonra içten.
Üflüyormuş gibi. Tamam.
<laughs> Arkadaşlar hepimize bol kazanç, sağlık bakın.
Amin.
Ve güzel günler diliyorum. Başka hiçbir dileğim yok.
<laughs> Alkış.
<laughs> Teşekkürler. Hiç beklemiyordum.
Yes, iyi ki doğdun.
Sen beklemiyor muydun?
Yo.
Bu da hediyen.
Yani.
Şaka.
İnşallah beğenirsin. Yazın kullanırsın diye düşündük ama inşallah beğenirsin bakalım. Ben çıkayım hadi.
Dur şöyle tut beni. Heh. Kendimi göremiyorum şuradan. Şuradan tutsana.
Buradan tutuyorum. Tamam.
<laughs> Sen iyice unutmuşsun.
Tam tuttu. Tamam öyle ne fark ediyor? Evet.
Kendimi göremiyorum. Kapanıyor. Ne aldınız?
Hadi bakalım. Bak bakalım.
Ya çok tatlı.
Kalpli bez çanta.
Umarım seversin.
Tam yazlık.
Yazın takarsın.
Aynen.
Güzel ya, bunları bayağı kullanıyorum. Bak bu da o tarz.
Biz de öyle düşündük.
Evet. Biz de öyle düşündük aynen.
Ya kalpli mayla mayla.
Ya. <laughs> Kalp.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ay dur bir yere takıldım.
Aa.
Al.
Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek canım?
Rica ederim.
Çok tatlı bir çanta almışsınız.
Tabii ki de.
Bunu kullanacağım. Pikniklerimizde bunu kullanacağım.
Kullan. Bütün yaz
Hadi bakalım inşallah.
<laughs>
üstünde
Aynen.
Bütün yaz beyazlarımla hepsini takacağım.
paralansın. Biz de öyle düşündük.
Güzel günlerde kullan.
Teşekkürler. Valla pasta da çok güzel duruyor, çikolatalı bakın.
İyi ki doğmuşsun.
Evet. Bakalım tadı nasıl olacak.
Çikolata detayı önemli.
Evet. Gerçekten bilerek aldım çikolatalı.
Ya canımsın. <laughs> Arkadaşlar sağ olsunlar, doğum günü sürprizi yapmışlar.
Güzel yaşların olsun inşallah. Öyle. Bol
İnşallah ya hepimizin.
Canım kaç yaşına geldin ya?
gezmeli.
Ay yirmi altı.
yirmi üç yirmi üç.
<laughs> yirmi üç.
Aynen. yirmi beşten sonra saymıyoruz.
Değil mi?